Kızlar, kızlar, kızlar. Bugün harika şeyler var. Nurgün Tezcan her zaman olduğu gibi bizimle birlikte. Ve Sedef Çiğdem var Haydi Stüdyo konuklarından. Sedef, ne göstereceğiz bugün?
Bugün 10 farklı giyilen yeleğimizi göstereceğiz.
10 farklı şekilde giyilen yeleğimiz var. Ben ona rica etmiştim bir açık renk örelim de hani açık renkte göstermesi daha iyi, hatırlayacaksanız kahverengiydi buradaki.
Evet. Evet.
Fevkalade bir yelekten bahsedeceğiz az sonra. İyi misin? Nasıl tepkiler geldi programdan sonra?
İyiyim, teşekkür ederim. Çok çok iyi. Çok güzel tepkiler aldım.
Çok güzel. Peki şimdi o zaman Nurgün başlasın. Nurgün de bize bugün çok güzel bir şey yapacak. Bir tane beresi var. Bu bere internette çok mu dolaşıyor?
Çok dolaşıyor, bir de çok soruldu Derya Hanım. Ben bunu yaparken Sibel'e de öyle dedim. 4 kere 5 kere böyle tamamen bitirdim ve söktüm sayılarını oturtana kadar.
Zor mu?
Yani öğrendikten sonra kolay. Şimdi şu an oturdu kolay. Ama yani
Bu nasıl, ne türlü takılıyor? Bu çiçekler öne mi geliyor, yana mı geliyor?
şu çiçekler ikisi yanda kulaklara geliyor.
Öne de gelebilir.
Şöyle. Yani olabilir herhalde.
İkisi kulaklara geliyor. Takayım bakayım bir tane.
Evet, akordeon gibi açılıyor.
Baksana, ay çok güzel. Nurgün süper
Aa, bu ne? Evet,
Kulaklar biraz
olmuş.
ben de gördüm bunu. Bir sitede gördüm bunu.
Evet. Bakın.
çocuk beresi diye yapmışlardı.
Çocuk beresi diye de yapılıyor.
Bej, pembe, mavi tonlarıdır görürsünüz.
Hı.
Yani her yerde
Her yerde var. Her yerde olan bere
Yalnız çok güzel bir bereymiş.
kolayını da yapmışlar.
bizde de var. Ben bir dakika bunu bir denemek istiyorum şimdi. Şöyle de olmaz mı acaba? Aa, böyle de oldu.
Oldu. Olmaz mı?
O oldu.
Böyle de güzel oldu.
Evet.
İki tarafta.
Çok böyle de güzel oldu.
Harika. Süper güzel bir şey. Nasıl örüyoruz? Nereden başlıyoruz?
Şimdi ben bunu yapıp paylaşınca dediler ki biz yaptık.
Hemen.
Buna lastik yapmışlar Derya'm. Lastikle başlayıp bu mantıkla örmüşler. Yani şu aradaki gitgeli yapmamışlar. Bu paspas modelidir biliyorsunuz.
Hı hı.
Yanlardan büzüp bitirmişler, dikmişler. Ama öyle değil işte. Bunun biraz ne bileyim aşamaları farklı. Şimdi ben onları anlatacağım size. Bunun için 45 ilmek yaptım. Bu bize göre oldu. Yani ben çocuk diye başladım ama bayağı oluyor. 45, 45, 90 diye düşünün. 45 ön, 45 arka.
Evet.
Arada da bir küçülttüm. 80'e indim ilmekleri. Çocuk için 35 başladım. Onun için
Ha, şimdi burayı düz yapmayacaksın. Dediğin gibi gitme gelme var.
evet, evet, evet. Akordeon gibi oluyor.
Bak Sibel, bu taraf da öyle.
Evet, evet.
Evet.
Evet, buyurun.
Şimdi 35 ilmek için bir 40-50 ne kadar istiyorlarsa zincir atsınlar. Buradan ilmek çıkaracağız şimdi zincirden. Zincirden ilmek çıkarmak için de şu zincirin önü. Arkada şu top top gibi olan kabarık kısımlardan ilmek çıkarın ki sökerken rahat sökülüyor.
Kabarık kısmı. Hı hı.
Böyle her ilmekten birer tane çıkarıyoruz.
Bunun gibi 35 tane ilmek çıkarıp diğer şişimize takıyoruz. Hani şöyle sıraladılar.
Tamam.
Ben bunu çıkardım ve sıraladım. Şu an zincir tarafı bu tarafta kaldı. Arkada da bakın ters örgü gibi. Bu ters örgü olan yerden başlıyoruz düzle. Şurada 35 ilmeğimiz var. 35'i şöyle düşünelim. 5'e bölünüyor bu. 7, 7, 7, 7, 7 diye gidiyor. 45 mesela 9, 9, 9, 9, 8, yani 5'e bölünmesi lazım.
Ha, hep beşe böleceğiz.
Heh.
Gidip gelmemiz için evet.
Beşe bölünecek bir sayı.
Evet.
Dönüşlerimiz paspasta nasıl belli bir sayıda bırakıp geri dönüyoruz 3'te, 4'te, 5'te.
Evet.
Bu 35 olduğu için 7'de bırakıp sondaki 7'yi örmüyoruz, geri dönüyoruz.
Peki bunu da her iki tarafta da mı öyle bırakıyorsun?
Evet, şimdi burada 7'de bırakıp döneceğim. Bir tek zaten burada anlaşılmayan noktalar burası oluyor. O diğer tarafları kolay. Şimdi farz edin ki 27 ilmeği, 28 ilmeği ördük. Bakın 3, 6, 7. 7'den geri döndük. Arkada ters örüyoruz. Önde düz, arkada ters.
Evet.
Geldik. Eğer yaparsam bayağı bir süre alıyor.
Tamam.
Şöyle göstereyim size. Anlatarak göstereyim. Buraya geldik. Buradaki 7'yi örmedik. Döndük.
Geri döndük.
Bu sefer buradaki 7'yi örmedik. Yani 7, 7, 14 kaldı burada.
14. Hı hı.
Tekrar buraya geldik. Şu başta 7 kalana kadar. 7 kaldıktan sonra arkadan geliyoruz. İpimizin olduğu yere, şu bağlandığı yere. Hepsini aşağı iniyoruz. Paspasta nasıl gider geliriz?
Evet.
Döndük, geldik buraya. Ana rengi takıyoruz. Ana renkte hiçbir işlem yok. Ana renkte 5 sıra ters örüyoruz.
Ana renk dediğin mavi.
Şu mavi.
Evet.
Mavi renkte. Burada toprak rengi yaptım. Burada mavi yaptım. Tekrar aynı işlem. 35 ilmeğimizi buraya kadar gelip efendim 5 sıra.
O ana renkte kaç sıra örüyoruz? Ana renkte kaç sıra örüyoruz? 5 sıra.
5 sıra örüyoruz.
5 sıra ve burada o gitme gelme yok.
Ters kısmı örgünün.
Yok, mavide hiçbir şey yok. Normal düz örüyoruz.
Mavide hiçbir şey yok. Veya burada toprak renginde hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok. Bir tek bunda paspas gibi 7'de döndüm. Burada 9'da döndüm büyüklerde.
Evet.
Bunun gibi 10 sıra ördükten sonra bakın ana renkten 10 sıra ve bitişi de bu paspas gibi olacak. Başlangıcı gibi.
Hı hı.
Hı hı.
Geldim yuvarlak şişe taktım. Ana renkle bu sefer şu 10 tane yaptım ya beşerli haroşadan.
Evet.
Hepsinin ortasından şöyle tığla çıkarayım. Birer tane ilmek çıkarıp şişimize takıyoruz. Ara renklerden almıyorum.
Aa,
Ana renklerden alıyorum. Daha sonra onları zaten kapatacağım. Çok ilmek oluyor. Şu an öbür tarafa ulaşabilmem için buradan ilmek alıyorum.
bütün olay burada. Burada ve o şeyde, dönmelerde.
Evet. Evet, burası büzüyor aynı anda.
Ve buraya da gül ya da işte ben buna pompon hazırladım. Mesela pompon koyacağım çocuk şapkası olduğu için.
Yalnız bu pek çok şekilde kullanılabilir şu şey.
Evet.
Çok güzel.
Hani daha bizim kullanacağımız gibi renkler yapıp süper olmuş. Sizin öne taktığınız gibi de güzel oldu.
Bunu evet geldik.
Evet.
Bu sefer ne yapıyoruz? Şimdi burada bizim ipimiz vardı.
Evet.
Zincirdeki ipleri tek tek alıyoruz. Şuradan bakın. 1, 2, şişimize takıyoruz 35 ilmeği. Taktıktan sonra,
Yani o şey çıkıyor oradan değil mi?
evet taktıktan sonra farz edin ki taktık.
Çıkacak.
Şunu söküyoruz.
Evet.
İşi bitti.
Yani bu bir oraya dönmek istiyorum.
Döndük.
Zincirle başlamanın ne özelliği olmuş oluyor?
İlmekler lazım burada bize de. Yani burayı sökünce evet.
Onu alacağız.
Ben birazdan gösteririm onu. İlmekler lazım. Onun için bakın şurada mesela şunu söktüğümü farz edin. Bakın ilmek çıkardım.
Evet, bu başlama tekniği
Hı hı.
Evet.
olarak yapıyoruz.
Çıkartınca bakın ilmekler bana kalacak. Şişte olmuş olsa şuradaki ilmekler bana kalmış oluyor. Şu beyaz. Sonradan ilmek çıkarmak zor oluyor çünkü hazır olmuş oluyor.
Hı hı.
Evet.
Tekrar buradan 10 tane çıkarıyorum. Geri kalan ilmeklerimi evet şuradaki
Yani döne döne orayı da yapıyorsun.
Ha, şu lastik.
lastiği örüyorum. Evet, şuradaki lastiği örüyorum yuvarlak şişte. Yani dikiş olmamış oluyor burada.
Ha, orada misinalı şişe
Tamam.
Evet, misinalı
geçiyorsun sen.
Kesin evet.
şişe geçiyorum.
Ha.
Yuvarlak. Biraz zor oluyor ama oluyor. Ondan sonra da gül yaptım buna.
Oluyor.
Bunları da pompon hazırladım.
Yani sen bir dakika şurada ben atladım onu. Şuradaki o işlemi, yanları toplamayı ve buradan zincirden buraya misinalı şişe geçtin.
Misina. Misinalı şişle. Yuvarlak örülecek çünkü. Şöyle düşünün.
Aa, hakikaten olay.
Şöyle düşünün.
Süper güzel. Buradan pek çok şey yapabiliriz.
Güzel olmuş.
Bir kazağın eteği de böyle olabilir.
Evet. Evet.
Bitirilebilir.
Evet.
Süper güzelmiş. Hakikaten internette dolaşmakta bu model haklıymış. Şimdi her bir şey anlamak istiyorum. Bütün buralarda bu dönme işlemini yapıyorsun değil mi?
Evet.
Şu aralarda, gride ve bordoda bütün bu dönme işlemini yapıyorsun.
Evet. Ara renklerde. Evet. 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 Evet.
Kaç başladım dedim bunu?
Bunu 35 ilmek başladım.
7 7 7 diye böldün.
7 7'nin katları. Onu 45 ilmek başladım.
Bunu
9'un katları.
9'un katları. Yani 9 gidiyorsun geliyorsun.
Evet, 9'u mesela 45, 9'u örmeden geri dönüyorum. Buradaki 9'u örmeden geri dönüyorum. Tekrar 9'u örmeden 9, 9, 9. En sonunda tek 9'umuz kalıyor.
Evet. Arkalarını normal örüyorsun.
Bir anlamda beşe bölünebilir sayı başlamak
Evet. Evet, sayılarda ama
Evet evet işte.
gerekiyor. Ha?
45'in daha büyüğü çok büyük oluyor. Ben
Ha.
Büyük. Bu çok güzel.
burada bayağı büzdüm. Yani 45 ideal.
Bu herkese hemen hemen büyüklere bu olur.
Evet.
Bu da küçükler, daha küçükler.
Çocuk 35 başladım. Yani
Herhalde 10 yaş, 12 yaş falan bu.
evet.
Daha küçük bir sayıda Daha küçüklere yapılabilir.
Daha da evet, evet.
Şimdi hadi gel. Önce burada başlayalım. Sonra kalkıp manken üzerinde göstereceğiz.
Tamam.
Hadi gelme o zaman.
Tamam.
<laughs> Önce oraya gidecektim. Tersten başlayacaktım. Şimdi nasıl bir yün kullanıyorsun? Kaç numara şişle örüyorsun? Bize onu anlat.
Tamam. Ben kristal bir ip kullandım. Gördüğünüz gibi biraz simli bir ip.
Hı hı.
Arkasını Selanik ördüğüm için 5 numara şiş kullandım. 66 tane ilmek attım.
Şimdi bizim programın dedikodu sütunlarında 3. sayfasında bu Selanik örgüsüyle ilgili öyle olmaz böyle olur, böyle olmaz öyle olur, seninki öyle benimki böyle, fark etmez arkadaşlar. Örün de yani Selanik zaten bir tane.
Nasıl olsa evet. Evet.
Atamızın doğduğu yer. Bizimkilerin bir kısmı oradan gelmişler. Efendim Selanik Selanik o yerinde duruyor. Yani uyduruğu var, yalancısı var, öyle Selanik böyle çok çeşit var.
Çok yalancısı, az yalancısı.
Az yalancısı, seninki öyle böyle demeyin yani
İki tane
Bu gerçek.
bunu.
Sibel. İki tane.
Bu ilk hani yalancısı.
Ha, seninki gerçek.
<laughs> Benim gerçek.
Nereden biliyorsun gerçek olduğunu?
Yani çünkü bunda ilmek atarak örülüyor. Gerçek Selanik'te üzerine hep ilmek dolayarak atıyoruz.
Ha, tamam.
Sizin bir alt sıradan almış olduğunuz ilmekler gibi değil.
Oluyor. Belki benimki gerçek.
Evet, hadi tartışın, hadi hadi. Ay ne olur bak.
Tabii o kime göre yalancı, kime göre gerçek.
Evet, evet değil mi?
Benim için benimki gerçek.
Evet, ben hiç bilmiyorum, daha gerçek.
Belki de.
Hadi ispatlayalım.
Görünüm olarak benziyorlar.
Hadi ispatlayalım. Nasıl ispatlayacağız? Bunun ispatı var mı?
Evet.
Mustafa, burada şey yapalım.
Ben yazsınlar.
Hadi bize seyircilerimiz en gerçek Selanik'i atsınlar.
Evet. Kim yapmıştı ona gerçek demişti, öbürüne yalancı demiş.
Derya Hanım. İki tane Selanik var.
Evet, siz buyurun. Evet, biliyorum.
Biri Sibel'in yaptığı gibi bir de
Hayır, Selanik bir tane var.
Evet.
<laughs>
Hadi Derya Hanım'a
<laughs>
yok dolayarak ama hepsi aynı şeye çıkıyor.
göre bir
Hiç fark etmez. Hepsi Selanik oluyor yani.
<laughs> Görünüm olarak.
Eninde sonunda Selanik oluyor.
İllaki.
her yol Selanik'e çıkıyor.
Yani hani hiç onu ister onu yapın ister onu yapın. Bana da soran çok oldu mesela. Bugün sen bilmiyorum deyince ben attım size.
Evet. Hayır, Sibel'in yaptığına da öyle Selanik olmaz, böyle Selanik olur deyip.
Tabii.
Sibel'in yaptığı çok zorlu bir Selanik. Çok zor ürüyor.
Ama Sibel'e de o kolay geliyor.
Evet, sana kolay gelebilir işte.
Evet, bana o kolay geliyor.
Evet.
Öbür dolamalı da biraz daha.
Ben de Sibel'in yaptığı gibisini bilirim.
Bu daha çabuk örülüyor.
Evet.
Tamam, şimdi uzatmayayım lafı, şaka bir yana.
<laughs>
Seninki gerçek Selanik. Gerçek Selanik'i de gösteriyoruz. Şimdi sana da bir sürü yorum gelecek. O değil gerçek, bu gerçek, şu gerçek değil. Başlayalım hadi söyleyelim.
Ben 45 santim başladım. 38 bedene göre artık hani örecekleri bedene göre ilmek atarlarsa ona göre hani daha kolay olur.
Tamam canım. Evet.
45 santim başladım. 40 santim olunca kol kesmeye başladık. 3, 2, 1, 1 diye kestik.
Hı.
Ondan sonra yukarıya doğru uzatıyoruz haliyle koltuğumuzu. Tepede bir kere de kesiyoruz. Kol boyu da 16 santim.
Ha, şurası 16 santim.
Yani normal bir
Evet.
Mesela
hırka arkası gibi.
Aynen. Evet.
ben de 4, 3, 2, 1 diye keserim mesela. Bak şimdi.
Öyle, evet.
3, 2, 1, 1 de olabilir.
Evet.
1, 1 de olabilir, 3, 2
3, 2, 1.
Hı.
olabilir. Ama bir kol kesme hareketi var.
Aynen.
Sonra bir arka ördün.
O ördük. O bitti.
Daha sonra şöyle upuzun bir parça öreceğiz.
Kaç metre bu?
3 metreye yakın. Şimdi tamam.
Şunları bir kaldıralım, bir kafamız karışmasın arkadaşlar.
Önü yüzü bu şekilde.
Ha, şunu şuradan bir başlayalım. Sen şuraya önüne bir düz koy bunu. Bir dakika. Burası ne Selanik? Cilveli mi?
<laughs> Hayır, burası sarhoş olan şaştı. Bir ajur yapayım dedi.
Ha, bak bak bir de bu var.
<laughs> Evet. Bu da 45 santim eninde. Hani biraz esniyor yaptım.
Biraz bunu yukarıdan görebilir miyiz? Şöyle bir hani ne kadarı ne falan. Evet. Bak bu da buraya çok yakışmış.
Evet.
Bunu kaç numarayla ördün?
Bu 7 numarayla.
7 numarayla ördün.
Hı hı. Aslında öyle devam edecektim ama çabuk üremediği için düze geçmek durumunda kaldım.
Düze geçtin. Daha iyi.
Hı hı.
Daha iyi ama.
Evet. Biraz toparladı o yüzden belki hani.
Düz daha iyi. Evet. Yine aynı şişle mi devam ettin?
Evet, evet, evet. Hı hı.
Yine aynı şişle.
3 metre ördün.
3 metre ördüm, evet.
3 metre. Bakın bu böyle geliyor.
Aynen.
Böyle geliyor. Böyle geliyor. Bu tarafa ajur koymamışsın.
Yok, oraya koymadım.
Şimdi koy öbür arka parçanı.
Getirdim.
Getir.
Bunun birleşmesi önemli.
Şimdi bunun birleşmesi önemli. Nasıl birleştiriyoruz?
Şimdi bunu, şunu ikiye kalkabilir miyim?
Kalk, kalk canım.
Şurası sağ tarafımız oluyor.
Evet.
Ajurlu taraf.
Evet, ajurlu taraf. Şurada döndürüyoruz burasını.
Hı.
Şurasını dikiyoruz ilk önce.
Bir dakika döndürüyoruz der.
Şu döndürdüğüm taraf şimdi göstereceğim. Şu an dümdüz, şuradan şuraya diktik diyelim.
Tamam. Evet.
Arka tarafını da buradan buraya dikiyoruz. Bu buradan.
Hı.
S yapıyor.
Evet, orada bir hani bir döndürme hareketi oluyor gördüm.
Bir dakika. Şimdi diktik.
Piyon gibi.
Bir dakika diktik. Böyle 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 diktik.
Evet.
Şimdi gel. Nereden geliyorsun?
Buradan dikilmiyor.
Ha, nereden dikiliyor? Önce bu dikiliyor.
Bu buradan dikiliyor.
Örgünün düz tarafından.
Önce bu dikiliyor. Diktik.
Evet ama hepsi dikilmeyecek Derya Hanım.
Nereye? Değil.
Sadece şu kısım dikilecek.
Neresi? Şuradan şuraya mı?
Evet, evet.
Omuz omuz gibi.
Evet.
Buradan
Ha
Bir omuz
buraya.
evet.
kadar.
Evet.
Tamam evet. Sonra?
Arka taraftaki haraşoların olduğu bölümde buradan buraya kadar dikilecek.
Ha oldu.
Şu şekil çapraz gibi düşünürsek dikilen kısım bu.
Tamam.
Şurada bir yuvarlaklık oluşuyor.
Anladım.
Başın gireceği yer orası mı?
Başın girileceği yer orası.
Bir farklı renkle bu dikişi görmek istiyorum ben. Nasıl yardımcı olacaksınız? Var mı iğne ipliğimiz?
Yaparız. Var var.
Farklı bir renk yapalım.
Var.
Şimdi geldik burayı buraya diktik.
Evet.
Buradan burası.
Evet.
Diyelim ki ver bana bir dakika, dikmeden ver. Şuradan şurayı dikiyoruz.
Evet.
Diktik burayı. Farklı bir renk alayım çocuklar. Versenize bana. Buradan burayı bu renkle diktik.
Evet.
Buraya getirdik. Burayı diktik.
Evet. Evet.
Buradan buraya da arkayı böyle diktik.
Hı hı. Evet.
Bundan diktik. Bak, gri de gözükmüyor ama olsun, şöyle yapalım. Ondan diktik. Şu arada bir boşluk kaldı.
Evet.
Doğru mu?
Evet.
Doğru.
Tamam.
Peki sonra
Buradan
Peki şeyi nasıl eşitledin? Çok özür dilerim.
Tam ortasını bulmanız lazım.
Bu tam ortasından bulamadık.
Şu an evet bulamamış olabilirim <laughs> çünkü aşağıda bir kısmı var.
Tamam, evet, onun için soruyorum.
Kolunuza göre burayı bolluk bırakın. Eğer ki hani dar olursa hareket haliyle kolay olmayacaktır. Biraz böyle bol bırakıp dikiyorsunuz.
Evet. Neresine diktin? Kol açıklığı mı bıraktın?
Bitene kadar. Buradan buraya kadar dikeceğiz.
Yan dikişi yapıyor.
Yan dikiş dikiyoruz.
Yan dikiş.
Evet.
Hırkanın yanını diker gibi.
Tamam.
Aynı şekilde buraya da biraz bol bırakıp, burası zaten dikilmişti.
Ha.
Buradan da aşağıya dikeceğiz.
Fazlasını da aşağıda bırakıyorsun.
Fazlası her iki tarafta kalacak. Yani sadece iki tane yan, bir de sadece şu ensede.
Yün iğneleri keşke hazırlasaydık da birkaç tane çabuk çabuk çırpa çırpa dikseydik.
Var aslında.
Şimdi senin şablonun da var.
Evet.
Bakın şurada şöyle bir şablon var. Evet, arkası. Bunu sen Facebook sayfan var mı?
Var.
Facebook sayfasına yönlendirelim biz izleyicilerimizi. Sen de koy bu şablonu.
Evet, o şekilde koyun.
Oradan yönlendirelim. Şimdi bu bununla bitmiyor.
Evet.
Bu süper güzel giyim şekli var. Burada giymiştik. Hatırlayanlar olacak o gün bizi izleyenler. Anlaşılmayan bir şey varsa ben takip etmek istiyorum. Benim kafamda oldu ama size oldu mu?
Bende de oldu. Hazırladım. Hayır, o giyilişini göstersen eğer gerekiyorsa tekrar edip hemen 2 dakikada dikeriz.
Giyilişini başka bir şeyle gösterebilecek miyiz?
Evet, gösterebilecek.
Başka bir renkte.
Hı hı.
Sibel, buraya tam yarıdan bunu hazırla.
Efendim. Ben onu dikerim. Hı hı.
Evet.
Hazırlarım.
Dikişi burada gösterelim.
Hı, tamam.
Şurası önemli.
Tamam.
Evet.
Şuranın çaprazlanması.
Hı, tamam.
Yani en pratik nasıl yapabiliyoruz
Hangi tarafı? Nereye
Hı, tamam.
onu?
dikiliyor?
Yani o ortayı nereye getiriyoruz mesela?
Ben hazırlarım. Anladım. Tamam.
Tam onu hazırlayalım. Gel biz seninle giyimlerini gösterelim bunu.
Siz giyilişi gösterin.
Polardan mı yaptın, şeyden, paşminadan yaptın?
Evet. Arkasını merserize bir iplik.
Arkası şu şekilde tığla ördüm bu sefer bunu.
Evet. Hı hı.
Ve örmeyenler için de bu şekilde bir şey hazırladın.
Aynen. Bu size ilk giydirdiğim şekil. Hani başınıza soktuğumuz.
Hı hı, evet, yapalım, çözelim.
Bu o şekilde.
Başka ne şekiller oluyor?
Şunu şöyle alalım. Bunu nasıl giydirdik onu da göstereyim aslında.
Evet.
Şuradaki.
Bir bunu şöyle açıkta elimizden görelim. Ha bak şu dikiş yeri. Evet.
Hı hı.
Şurada bir açıklık var. Onu da görelim. Hani o demin dönen yer dediğimiz, tünel gibi dediğimiz.
Evet.
Evet, nasıl giydirdik?
Şimdi onu.
Bunu bayağı bir çalışmak lazım yalnız. <laughs> Bak kendi bile. Evet. Ha o başı açtık orayı oradan.
Evet. Omuzlarımızı oturtturuyoruz.
Omuzları oturttuk. Evet.
Şimdi şu tarafı biraz şöyle kaydırıp burada olan boşluğu da şöyle üstüne getirtiyoruz.
Ha burada bir degaje yaka oldu.
Evet, evet. Bayağı şöyle bir degaje oldu.
Süper güzel. Şimdi başka? Başka ne yapıyoruz?
Hiç o bölüme girmeden şu şekilde.
Ha, bunu çok sevmiştim ben.
Evet.
Şöyle şurada toplanıyor.
Hı hı.
Bakın. Şurada bir sanki üstünüze bir şal almışsınız gibi.
Hı hı.
Şöyle. Şurayı orada da dikmeyecek misin aşağı kadar?
Orada dikeceğim.
Burada dikeceksin.
Hı hı, burada bilerek dikmedim çünkü o zaman şalı şu şekilde kullanamazdık.
Bunu dikme. Ha.
Çünkü çok gergin oluyordu Derya Hanım. Hani şallar çok daha kısa boy olarak.
Çok iyi. Ha, sen 3 metre ördün.
Evet, evet.
Bunlar yaklaşık kaç metre? Bunlar bayağı 2, öyle bir şey.
2,40 olabilir galiba, o civardı.
Evet, şurayı dikmemişiz bunda.
Hı hı, o sebepten dikmedim.
O güzel. Başka?
Şu şekilde yine.
Ben bu modeli çok beğenmiştim o günde. Sonra
Şunu şu şekilde öne doğru getirip yine şuraya bir broş takıp.
böyle yapıyoruz. Sonra tamam, takma şimdi.
Şöyle. Yok yok, gösteriyorum şu şekilde takıp hani iğnelerseniz düşmez bu şekilde buradan.
Sonra tamam. Tamam.
Ters giyeceğiz. Tam ters. Baş aşağı şu an çevirdim.
Ha, baş aşağı çevirdin. O zaman da bir atkı gibi oldu.
Evet, bu sefer püsküller önde görünüyor.
Şurayı gösterelim. Arkada bir yaka oldu.
Arkasında da evet, hem şurası.
Olay yalnız bu.
Tığla da çok farklı durdu. Hani evet.
Tığla da çok güzel durmuş. Tığla da olur. Tığ bilenler tığla yapsın. Sonra başka var mı?
Hı hı. Tabii.
Başka da vardı.
Yine boyunluk gibi yapabiliyorsunuz. Ama şimdi bu sert olduğu için tam evet.
Tabii örgüyle daha güzel düşecek bu. Böyle yaptın. Evet, başka? Yani 10 tane şey oluyor öyle mi bundan?
Evet, yani bunu istediğiniz gibi üretebilirsiniz. Ben şu an sayamadım ama.
Tamam. Ha, bir tanesini koldan şeyden geçirdi.
Hı hı. Birini giydirmeyip şunu birazcık daha hani
Aa, böyle mesela böyle siyah yapıp gece kıyafetlerinin üstüne falan böyle alınabilir.
evet. Hı hı.
Oradan geçirdin. Evet. Süper güzel. Şimdi Sibel seni şu tarafa alayım. Gel. Nasıl eşitlediniz şu şeyi? Onu söyleyelim. Yine bugün çok güzel fotoğraflar paylaştınız. Verecekler mi arkadaşlarım? Hemen biz de bakarız. Çok keyifli oluyor.
Şu pembe iple iğneyi alabilir miyim?
Şunu. Evet.
Şimdi şu 3 metrelik parçanın orta noktasını bulduk.
Buldun. Onun ortasını buldun.
Sonra şu arkanın da orta noktasını bulduk.
Tamam.
Ay Haydar Ustacığım, buna şey gelmesin yünden. Şimdi şöyle bakın, sağ tarafı örgünün düz tarafından diktik.
Güzel.
Tamam. Her ikisinde orta noktası. Şimdi tam karşısında gene orta noktası şurası.
Aslansın.
Şu orta noktayı alıyorum.
Evet.
Şöyle çeviriyorum. Bakın. Tersi. Şimdi bunu da buraya kadar şöyle dikeceğiz.
Şimdi çok iyi oldu. Değil mi? Daha iyi. Evet.
Böyle diktiğimiz zaman normal fiyonkmuş gibi bakın şurası başın geçeceği yer. Şu elimin çıktığı yer olacak.
Evet.
Sonra bunu böyle diktikten sonra da şuradan kol evi.
Bırakıyorsun. Biraz.
Hı hı.
Evet, biraz bol.
Evet.
Sonra yan dikişi Yan dikiş boyunca ne kadarsa boyu dikip fazlasını da bakın şurada fazlasını da bırakıyoruz zaten.
İnanılmaz güzel bir şey.
Hı hı.
Gerçekten çok hoş bir şey. Pek çok kullanılabilir. Buyurun. Hemen söyleyelim.
Eğer ki hani burası biraz dar gelirse 10 santim kadar daha geriden dikebilirler. Yani şu kadar çok fazla bitiştirmeden daha az. Hani biraz daha
Nasıl yani?
Ortada boşluk mu bırakabilirler?
çok, evet, azıcık bırakırlarsa şuradaki ensede boşluk olur. Çünkü kafa da girmeyebilir.
Hı hı.
Hani beden küçüleceği için, bu ön bölüm de küçüleceği için
Tamam.
Hı hı.
10 santim bırakabilirler yani dikiş payını.
Güzel.
Sağdan soldan.
Evet. 10 santim bırakabilirler dediğin
Hı hı.
Şu
Yani şu
mesela.
orta
orta bölümünü dikmezler
Hayır.
noktanın, o
çok.
Ha.
zaman tam orta noktadan değil, orta noktanın 5 santim sağından 5 santim
Evet. 5 santim bu yana.
Güzel.
Solundan.
solundan boşluk bırakıp öyle dikeceğiz.
Tamam. Bravo. Çok güzel. Ali Haydar Ustacığım çok teşekkür ederiz. Nurgün süper bir model. Sana çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Şahanesin. Ece bütün yönlendirmeleri benim Facebook sayfamdan yapacak. Ali Haydar Ustam'ın da bilgilerini yine paylaş. O zaten insanları nereye yerleştireceğini şaşırıyor dükkanda. <laughs> Daha çok şaşırsın. <laughs> Evet. Efendim bizden bugünlük bu kadar. Sizden gelenleri görerek programımızı bitiriyoruz. Biz yarın yine buradayız.